Öz farkındalık. Ben kimim? Kendinin farkına varmak. Değerli dostlar, sizlerle yeni bir seriye, Benlik serisine başlıyoruz. Bu seride öz saygıyı, sevgiyi, güveni, yeterliliği ve benlikle ilgili birçok kavramı işleyeceğiz. Benliğimizle olan ilişkimizi bir başkasıyla olan ilişkimize çok benzetiyorum. Nasıl birbiriyle tanışır ve zaman içerisinde onları tanırız, saygımızı ve sevgimizi kazanıp kaybedebilirler. Aynı şey kendimizle olan ilişkimiz için de geçerli. Öz saygı, sevgi, güven gibi kavramlar aslında benliğimize dair inançlarımızdır. Peki benlik nedir? Psikologlar benlik kavramını ben kimim sorusunun yanıtı olarak ifade ediyorlar. Peki ben kimim sorusunun yanıtını nasıl bulabiliriz? Neverfap'te şimdiye kadar çok sayıda kişiyle tanıştım. Birebir mentörlük verdim. Tanıştığım kişiler arasında birçok iletişim problemi yaşayan kişilerle karşılaştım. Belirli psikolojik problemler haricinde en sık gördüğüm sebep bu kişilerin henüz kendilerini tanımamalarıydı. Bu kişiler nelerden hoşlandıklarını, neler yapmak istediklerini, nasıl biri olduklarını bilmiyorlardı. Bunun çok basit bir nedeni vardı. O da şimdiye kadar kendilerine bu soruları hiç sormamalarıydı. Kendimize sorular sormaya başladığımız zaman davranışlarımızın arka planını anlamaya başlarız. Arka planımızda ise şemalar olarak adlandırdığımız telafi mekanizmalarımız yatar. Çocukken yalnızca sınavdan yüz aldığında ailesinden onay ve sevgi alan çocuk bir şeyleri kusursuz yapma davranış kalıbını göstermeye başlar. Problem şartlar değişmesine rağmen halen bu davranış kalıbını, şemayı devam ettirmesindedir. Odağımızı kendimize çevirmemiz, gelişmemizi engelleyen şemaları fark etmemiz açısından da oldukça önem taşır. En sık karşılaşılan şemalardan bazıları terk edilme, dayanıksızlık, fedakarlık, cezalandırıcılık, duygusal yoksunluk, sosyal izolasyon, kusursuzluk, yüksek standart ve bağımlılık şemalarıdır. Şemalara karşı ya boyun eğeriz ya da onlardan uzaklaşırız ya da onları telafi ederiz. Şemaları ilerleyen içeriklerimizde detaylıca inceleyeceğiz. Oscar Wilde'ın da dediği gibi yaşamak çok nadir rastlanan bir şeydir. Çoğu insan sadece vardır. Yaşamak için varlığımıza anlam katmamız, bunun için de kendimizi tanımamız gerekli. Bu seriye başlamamızın en önemli sebebi bu. Bu içeriğimizde kendimizi nasıl tanıyacağımızı, öz farkındalığımızı nasıl artırabileceğimizi konuşacağız. Sizlerin seriye olan ilgisi ve beğenisiyle benlik serisinin sıklığını belirleyeceğiz. Ben kimim? Çok basit bir soru ve bu soruyla çok çeşitli cevapları alabiliriz. Bu nedenle kim olduğumuzu tek bir soruyla değil birkaç soruyla cevaplayalım istiyorum. Bir günüm nasıl geçiyor? Zaman yönetimi kamplarında ve eğitimlerinde katılımcılardan günlerini kayıt altına almalarını isteriz. Bir günün nasıl geçtiğini somut bir şekilde görebilirsek o kişi içinde bir şeyler söyleyebiliriz. Kaçta yatıp kaçta kalktığı, sabah neler yaptığı, günün nasıl geçtiği, akşamları günü nasıl sonlandırdığı çok önemlidir.
Ben günlerime dair bu bilgileri özellikle kötü bir dönemden geçiyorsam tutarım. Bu kaydı tutmamın en iyi yolunun günlük tutmak olduğunu düşünüyorum. Arada geçmişe döner, zamanın nasıl geçtiğini okurum. Birçok kez günlükler bana bir şeylerin yolunda gitmediğini gösterir. Günlüklerde sadece neler yaptığımı yazmam, yaşadıklarımı kayda geçirmekten ibaret olur. Duygularımı da çözümleyebilmek için kendime şu soruları sorarım. Bugün ne oldu? Şimdi ne oldu? Bu olanlar bende ne hissettirdi? Ben ne yapmak istedim? Bu yapmak istediğim şeyle neye ulaşmak istedim? Burada yapmak istediğim şeyi yaptığımda ulaşmak istediğim şeyi gerçekleştirebilir miyim? Yanıtım hayırsa ne yaparsam ulaşmak istediğim şeye ulaşabilirim? Bu soruları gün sonunda günlük yazarak cevaplamak ya da gün içerisinde düşünce egzersizi şeklinde uygulamak farkındalığınızı arttıracaktır. Günlerimizi anlamlandırmada bize rehberlik edecek üç önemli unsur var. Birincisi, günlüklerde sıkça yer verdiğimiz davranışlarımız. İkincisi, günlükte sorduğumuz bu olanlar bende ne hissettirdi sorusunun cevabı duygularımız. Sonuncusuysa düşüncelerimiz. Düşüncelerimize geçmiş deneyimlerimiz, mentalitemiz, geleceğe bakışımız şekil verir. Gün içerisinde neler düşündüğümüz, bize gündemimizde neler olduğunu gösterir. Eğer düşüncelerin farkına varmazsak içerisinde kayboluruz. Siz de kitap okurken bir anda ufak bir düşünceye kapılıp bir süre sonra fark etmişsinizdir. Düşüncelerin içerisinde kaybolmamak adına bilinçli farkındalığımızı geliştirip ana odaklanabiliriz. Nefes egzersizleri burada bize çok yardımcı olmakta. dört saniye derin nefes almak, dört saniye nefesi tutmak ve dört saniyede vermek. Ve de bunları yaparken sadece nefes alışverişimize odaklanmak zihnimizi sakinleştirecektir. Nefes egzersizleriyle beraber temizlik yapmak, kahve içmek, yürüyüşe çıkmak, sizin için önemliyse ibadetlerde bulunmak bilinçli farkındalığa ulaşmanıza yardım edecektir. Meditasyonla beraber bir kağıda bilinç akışı uygulayabilirsiniz. Aklınıza gelen ilk düşünceyi yazın. Sonrasında kendinizi akışa bırakıp aklınıza ne gelirse kağıda dökün. Sayfa bittiğinde zihninizin baştan sona nasıl gezdiğini görebileceksiniz. Düşünceler aynı zamanda duygularımızı etkiler. Bir arkadaşımızın selamımızı almamasına dair düşüncemiz duygularımızı belirleyecektir. Bana değer vermediği için selamımı almadığını düşünürsem negatif duyguları, dalgınlığına verirsem nötr duyguları hissederim. Negatif duygular da beni negatif davranışlara götürerek bir kısır döngüye yol açacaktır. Doğan Cüceloğlu'ndan gün içerisinde ne hissediyorum ve ne düşünüyorum sorusunu sormayı öğrendim. Ve bu benim için çok önemli bir değişim başlattı. Geçmişte duygularım davranışlarımı şekillendirirken artık duygularımı adlandırdığımda benim için işaretlere dönüşüyorlar.
Duygular ve düşünceler içinde yaşayacağımız bir ev değildir. Duygularımız ve düşüncelerimiz bizim için sinyaldir. Sinyali aldığımız duygunun sebebini anladığımız an duygu peşimizi bırakacaktır. Birçok kişi duyguları sinyal gibi kullanmak yerine yalnızca olumlu olanları yaşamak istiyor. Bu kötü koku almamayı istemek gibi bir şey. Evet, kötü kokuları sevmiyoruz ancak onlar sayesinde bir şeylerin bozulup bozulmadığını anlayabiliyoruz. Bu da bizi zehirlenmekten kurtarıyor, değil mi? Negatif duygular da bize bir şeylerin yolunda gitmediğini gösteriyor. Gün içerisinde birkaç kere kendinize ne hissediyorum, niçin böyle hissediyorum sorusunu sorun. Günde birkaç saniyenizi alacak bu soru farkındalığınızı inanılmaz derecede arttıracak. Sahip olduğumuz düşüncelerde ve duygularda ne kadar söz sahibi olsak da bazı noktalarda kontrol edemediğimiz dış unsurlar düşüncelerimizi ve duygularımızı etkileyebilir. İçinde bulunduğumuz çevre çok büyük önem taşıyor. Bu sebeple her negatif duyguyu, düşünceyi kendimize bağlamamak gerek. Davranışların sebepleri. Hangi davranışları sergilediğinizi gözlemleyin. Sıkça yaptığınız şeyler neler? Her sabah egzersiz mi yapıyorsunuz? Gününüzü yatakta mı geçiriyorsunuz? Telefon elinizden düşmüyor mu? Yoksa yapmanız gereken her şeyi tamamlıyor musunuz? Kendimizi tanımak istediğimizde ya da tıkanmışlık yaşadığımızda davranışlarımıza biraz uzaktan bakmalıyız. Yapmaktan hoşlandığımız, yapmaktan keyif aldığımız veya keyif almadığımız davranışları gerçekleştirdik. Nötr bir bakış açısıyla ne oldu da bunu yapmak istedim şeklinde kendimize soru sormak davranışlarımıza dair farkındalığımızı artıracaktır. Özellikle pişman olduğumuz davranışlarımız zihnimizde dönüp durarak bize rahatsızlık verebilir. Burada da ne oldu da daha öncesinde pişmanlık hissettiğim ve tekrar yaparsam yine pişmanlık yaşarım dediğim davranışı sergiledim diye sorabiliriz. Bize yaparken rastgeleymiş gibi gelse de davranışlarımızın genellikle sebepleri vardır. Özellikle pişman olduğumuz davranışlarımızın, hatalarımızın sebebini anlamak bizi pişmanlık duygusundan kurtaracaktır. Davranışlara dair son olarak şöyle bir uygulama yapabilirsiniz. Bir kağıda yeni biriyle tanıştığınızda soracağınız soruları yazın. Nelerden hoşlanırsın? Neler yaparsın? Nerelere gitmeyi seversin? E, bir haftan nasıl geçiyor? Gibi. Sonrasında bu soruları cevaplayarak kendinizle tanışın. Çok ama çok faydasını göreceksiniz. Kendimize sorduğumuz bu sorular konuşmamızın başında da belirttiğim gibi şemalarımızı açığa çıkarır ve görmemizi sağlar. Şema terapisinden faydalanmış biri olarak şemaların kendimizi tanımamızda büyük yardımı dokunduğunu düşünüyorum. Şemalara dair Psikonet yayınlarından çıkan Yaşam Tuzakları ve Hayatı Yeniden Keşfedin kitaplarını sizlere önerebilirim. Kendini tanımaya, öz farkındalığa dair konuşmamız gereken birkaç konu daha var. Bu içerik size fayda sağladıysa yorumlarda düşüncelerinizi, aldığınız notları paylaşabilirsiniz.
Kendimizi tanımada doğru yöntemlerle hareket ederek enerji kaynaklarımızı doğru kullanmamız büyük önem taşıyor. Her ay gerçekleştirdiğimiz tüm dijital kamplarımıza öz farkındalıkla başlıyoruz. Bu konuda özellikle irade ve zaman yönetim kamplarına katılmanızı tavsiye ederim. Açıklama kısmındaki bağlantıdan kamp üyeliklerine ulaşabilirsiniz. İmkanınız yoksa yine açıklama kısmındaki e-posta adresimizden bizimle iletişime geçin. Kamp üyeliğiniz hediyemiz olsun. Son olarak birçoğumuzun bildiği üzere Bağımlılıkla Etkin Mücadele ve Toplumsal Gelişim Derneğimizi kurduk. Derneğimizde tüm faaliyetlerimize ücretsiz katılabileceksiniz. Derneğimizin masraflarını yalnızca bağışlarınızla karşılayacağız. Çabalarımıza destek olmak isterseniz bağış bilgileri açıklama kısmında mevcut. Sevgilerle.